Saygıdeğer hocam, Profesör Doktor Haydar Baş, dava arkadaşlarım, buradaki sevgili vatandaşlarım ve sevgili Türk milleti, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Bu vatanı bize bağımsız olarak bağışlayıp bu dünyadan çekip giden milli kahramanlarımızın ruhları şad olsun diyorum. Bize düşen görev bu vatanı, bu bağımsızlığı korumaktır. Bunu sulandırmak, bu memleketin bağımsızlığını yok etmeye çalışmak hainliktir diyorum. Evet. Bugünkü iktidar diyor ki, bu barışı kazasız belasız halledersek Türkiye uçacak. Ben korkuyorum nasıl uçacak? Türkiye yerinde kalmayacak yani. Ekonomimiz çok artacak anlamında değil bunu. Öyle anlamayın ha. Türkiye uçacak, yerinde kalkacak, gidecek, kalmayacak Türkiye. Yapılan hareketlere baktığımız zaman bunu anlıyoruz. Türkiye'nin uçacağı bilmem nesi yok. Türkiye yok olacak. Refah nasıl olur? Kalkınma nasıl olur? Acaba bu iktidar döneminde kalkınma oldu mu? Refah oldu mu? Kalkınma olduysa refah düzeyimizin artması lazım. Değil mi? Asgari ücret yedi yüz elli lira civarında. E kalkınmış bir devlette asgari ücret yedi yüz elli lira civarında olur mu? iki bin lira, üç bin lira yapsa ya. Ha demek ki kalkınmadı. Veyahut da kalkınanlar küçük bir azınlık. Kapitalist bir zümre var. Ve bu zümrenin içerisinde sadece Türk kapitalistleri değil, Amerika'nın, Avrupa'nın büyük kapitalistleri var. Onları besliyoruz. Evet arkadaşlar, bağımsızlık biliyorsunuz, bağımsızlığın yerine gelmesi için ne olması lazım? Milletin, millet, milletimizde birlik, beraberlik olması lazım. Eğer memleketimizde otuz altı etnik grup var deniyor, bunların arasında birlik sağlayamazsak, kültür birliği, din birliği sağlayamazsak, bağımsızlık bir kere söz konusu olamaz. Şimdi peki birlik nasıl sağlanacak? Ortak değerler üzerinden sağlanacak. İşte memleketimizde Alevi, Sünni davasını çıkardılar, birbirlerine düşman ettiler. Son zamanda kapıları numaralamaya kalktılar. Hainler.
Ama bu işe bir son veren Profesör Doktor Haydar Baş oldu. Ehl-i Beyt sevgisini Sünnilerle Alevileri kucaklaştırdı. Bağrımıza bastık. Ayrı olamayız çünkü aynı yere yöneliyoruz dedik. Peki Kürtlerle bir ayrıcalığımız var mı? Diğer etnik gruplarla ayrıcalığımız var mı? Yok arkadaşlar. Bakın Doğu Anadolu'da vali yardımcılığı, uzun yıllar vali yardımcılığı yapan bir vali yardımcısı diyor ki ben uzun yıllar orada görev yaptım. Her yıl yüz elli ton un dağıttım ben Kürtlere. Ve bunların karşılığını almadık. Anadolu'nun batısı çalışıyor, doğusu yiyor dedi. O insanlarımızı kandırıyorlar dedi. Evet Kürt kardeşlerim, eğer inkar ederseniz dediklerinizi haram zıkkım olsun. Düşmanlık yaparsanız bu millete haram zıkkım olsun diyorum. Burada sizi bağrına basan bir Türk milleti var. Peki beraberliğimizi sağladık. Ekonomik beraberliği nasıl sağlayacağız arkadaşlar? Memleketin yüzde biri çok zengin, kapitalist sistem yüzünden yüzde doksan dokuzu da fakir fukara. Evet, buna çareyi Haydar Baş Hoca buldu. Milli Ekonomi Modeli kitabını göz nuruyla yazdı, Türk milletinin önüne serdi. Buyurun dedi. Sizi kurtarıyorum. Açlıktan, sefaletten, fakirlikten kurtarıyorum sizi dedi. Bunu maalesef bugünkü yönetimler görmedi, göremedi. Çünkü gözleri kör. Onların zihinlerinde başka şeyler var. Rusya gördü, Çin gördü, Amerika gördü. Bizimkiler görmedi, hala da görmemekteler. Bakın medyaya, diyalogcu medyaya bakın. Ermeninin sazını çalıyor. Ay, P K K'nın sazını çalıyorlar. Evet, bunlara ders verin. Bu diyalogcu gazeteleri almayın. Okuduğunuz zaman kahrolursunuz arkadaşlar. Gazetemiz Yeni Mesaj Gazetesi'dir. Bakın, Evet, zamanımız yok ama arkadaşlar müsaade etsinler, bir iki şey daha söyleyeceğim. Çünkü arkadaşlar zaten söylediler. Ben de bir, bir iki katılımda bulunmak istiyorum. Bu iktidarın arkadaş, arkadaşlar bu iktidarın geldiği günden beri dikkat edin. Türk milletinin onurunu ve şerefini rencide edecek çeşitli olaylarla doludur. Bir kere Türk, Irak'ta Türk askerinin bayrağına çuval geçittirmiştir. Ne yaptı Türk hükümeti? Hiçbir şey yapmadı bu hükümet. Dokuz tane vatandaşımız öldü. Mavi Marmara gemisinden ne yaptı? Hava gazı. Ve özür dileyen kim? İsrail değil, kendisi. Bunun gibi dikkat edin, her şeyde Avrupa Birliği Kıbrıs'taki askerinizi çekin. Ermeniler ne diyor? İşte bu soykırımı kabul edin. Evet, bugün Türkiye'deki Ermenileri bugünkü hükümet teşvik ediyor. Yürüyüş yapın, protesto edin, soykırımı kabul edin deyin millete. Bu suçu Türk milletinin üstüne yıkalım diyorlar. Çünkü bu hükümet Türk milletine ait değildi arkadaşlar. Türk milletine ait olsa bunu yaptırmaz. Bakın, dün televizyonlarında başbakan konuşuyordu. Ben diyor işte P K K'lılarla halkımızı Hacer-ül Esved taşını, hani biliyorsunuz Beytullah yapıldıktan sonra, tamir edildikten sonra Peygamberimiz o Hacer-ül Esved taşını yerine koymak için iki grup ayrılmış. Yok biz koyacağız, yok siz koyacaksınız demişler. Tabi arada bir ayrıcalık. Peygamberimize en sonra aracı yapıyorlar. Peygamberimiz geliyor, Hacer-ül Esved taşını ellerini tutuyor ve yerine yerleştiriyorlar. Bu ne diyor? B O P eş başkanı. Ben diyor işte iki tarafın elini tuttum, Hacer-ül Esved taşını yerine koyduracağım, barışı sağlayacağım. Arkadaşlar bu kendisini peygamber zannetti galiba. Böyle bir şey olabilir mi? Peygamber olabilir mi? Yalancı bir adam olabilir mi? Vatanla milletini ihanet eden adam peygamber olabilir mi? Müslüman olabilir mi diyorum size? Evet, bu Deccal fitnesi. Birbirlerine, vatandaşımızı birbirine kırdırmaya çalışıyorlar. Barışın olacağı yok, P K K'nın çıkacağı yok. Silahlı unsurlar Doğu Anadolu'yu askerlerimiz boşaltıyor ve Kürdistan'ın peşmergeleri yerleşiyor oraya. Haberimiz olsun. Arkadaşlar, Kurtuluş Bağımsız Türkiye Partisi'ndedir. Haydar Baş'tadır. Onun için birlik edelim, beraberlik edelim, vatanımızı, dinimizi, imanımızı kurtaralım diyorum. Sağ olun, var olun.